Bir erkek seni nasıl tavlar?
Bilmem.
Düşün ya. Gamzeli düşün.
Güzel olsun.
Ne olsun?
Kalbi güzel olsun yeter.
Kanka fazla egolu olmaması gerekiyor. Biraz da sessiz. Sessiz oldukları zaman ben düşüyorum.
Ahmet sor.
Bir erkek seni nasıl tavlar?
Ver. Bir erkek beni nasıl tavlar? Bir erkek beni tavlamasın. Çünkü ben erkeklere güvenmiyorum. Özellikle Türk erkeği hiç güvenmiyorum.
Erkekler de aynı şey diyor. TC kızı diyor. Ona ne diyeceksin?
Ya çünkü hani artık kaç yıldır hep Türk kızı, Türk erkeği birbirini görünce insan tabii soğuyor.
İsim soy isim mi?
Hangi ülkenin erkeğinden hoşlanırsın peki?
Dubai.
Kanka az önce dayı yarrağı gördüm ya. Kendime gelmeye çalışıyorum.
Hiç mi görmemiştin?
Vallahi görmüştük de bu kadar hızlı değildi ya.
Sana mı bakarak yapıyordu kanka? Ne oluyordu anlamadım.
Kanka gördüm geçtim direkt, vallahi korktum.
Vallahi iğrençler amına koyayım ya. Kral sana bir şey soracağım.
Harbi ya. Efendim abi.
Bir kız seni nasıl tavlar?
Yani muhabbeti sarması lazım ya.
Diyorsun.
Aynen.
Bir kızın beni tavlaması için çaba sarf etmesine gerek yok amına bak.
Bir kız sizi nasıl tavlar?
Gözleriyle.
Bir kız beni nasıl tavlar hocam? Merhaba diyerek beni tavlayabilir.
Bir erkek seni nasıl tavlar?
Ben karılardan hoşlanıyorum.
Tamam, bir karı seni nasıl tavlar?
Bence saçının olması güzel ya.
Kızın saçının olması. Bu nasıl bir değişik olay abi ya?
Ya da dövmelerin olması.
Go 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 go! Teslim ol! Etrafım sarıldı.
Türk askeri teslim olmaz. Kafasına sıkar.
Bir kız beni nasıl tavlar?
Evet.
Aşırı ilgi göstererek ve bana böyle övgüler yağdırarak. Genelde öyle oluyor.
Vallahi bilmiyorum. Popüler kültürün kölesi olmayacak.
Bir erkek seni nasıl tavlar?
Ben erkeklerle tavlanmıyorum.
İlla bir hareketinden düşersin ya.
Kibar ve nazik olması.
Kanka güzel olması.
Evet.
Bir. Özgüveni olması. İki. Ne havalı olmayacak, götü kalkık olmayacak.
Güzel.
Böyle konuşacak hani ben konuşunca hani böyle artist artist mesela ne yapıyorsun desem iyi sen ne yapıyorsun diyecek bana. İyi demeyecek.
Eyvallah.
Ben nerede oturuyorum desem o da bana diyecek ki sen nerede oturuyorsun yani karşılıklı olacak.
Eyvallah.
Şimdi
Anladım. Bir erkek seni nasıl tavlar?
Ha?
Bir erkek seni nasıl tavlar?
Bilmem.
Düşün bence.
Hiç. Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Nefes alsın yeter mi diyorsun?
Aynen, insan olsun yeter. Geri zekalı olmasın da.
<laughs> Bu cevabı normalde erkeklerden alırım da demek ki kızlar da aynı düşüncede olan kızlar var.
Bir kız beni nasıl tavlar? Abi saçını atması yeterli ya.
Senin kanka.
Abi bana gülümsesin yeter. Bana nefes alsın yeter ya.
<laughs> Bir erkek seni nasıl tavlar?
Bakış.
Bir kız beni nasıl tavlar? Abi bir kız öncelikle mesela ilk buluşmadayız diyelim. İlk buluşmada benim giydiğim şeye veya kokuma iltifat ediyorsa beni direkt tavlar.
Eyvallah.
Abi saygısı ya.
Saygı.
Şimdi mesela bir kafeye götürürsün kızı ya da bir yemek yemeye bir yere.
Eyvallah.
Ya o an kendini belli eder.
Çok doğru.
Klasik abi.
Yani karakterin uyuması ya.
Abi bunun 3 senedir sevgilisi olmuyor da.
Karakterin uyuması abi. Karakter uyusun yeter.
Sen de söyle gel. Gel.
Gel.
Mavi gözlü.
Yeni uyandı abi, yeni uyandı.
Yeni uyandı abi, yıkım bu şu an.
Kanka gel gel, bir soru soracağım sana. Gelsene.
Gel. Gel.
Abi buluşmada
<laughs> Soruyu duymuş da gelmiş adam.
Benden çok telefonuyla ilgileniyorsun. Ay dur tam Hayır, karıştırdım.
Hayır. Ya, ilgi göstermesi.
İlgi göstermesi. Eyvallah kral.
Bir kız bizi nasıl tavlar?
Kız olması yeter abi.
<laughs> Hayır oğlum. Benim için öyle değil. Bir kız beni nasıl tavlar?
Evet.
Evet. Abi beni överek tavlar. Abi kız olması yeter ya. Beni her türlü tavlar valla.
Kız olması yeterli abi.
Kanka erkekler niye bu kadar yoklukta amına koyayım? Bak kızlara soruyorum. Video yapıyorum da normalde kral. Şimdi kızlara soruyorum. Kızlar bir ton özellik sayıyor. Erkeklere soruyorum. Nefes alsın yeter. Ne bileyim saçını şöyle yapsın yeter vesaire.